Teşkilatlardan sorumlu Musa Ertuğan Beyefendi'ye, iki gündür beni misafir eden Antalya İl Başkanı Nazmi Bey ve tüm il ve ilçe teşkilatları yöneticilerine böyle bir iftar gecesini hazırladıkları için huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Böyle bir topluluğu, böyle güzel bir topluluğu bulunca aslında uzun süredir unuttuğumuz, unutturulmaya çalışılan ama çocukluğumuzdan beri her dinlediğimizde, her söylediğimizde bizi heyecana kavuşturan andımızla başlayalım bu akşam arkadaşlarım. Türk'üm, doğruyum, çalışkanım, yasam, küçüklerimi korumak, büyüklerimi saymak, yurdumu, milletimi, özümden çok sevmektir. Ülküm, yükselmek, ileri gitmektir. Ey büyük Atatürk! Açtığın yolda, gösterdiğin hedefe, durmadan yürüyeceğime, and içerim. Varlığım, Türk varlığına armağan olsun. Ne mutlu Türk'üm diyene. Ne mutlu Türk'üm diyene. Ne mutlu Türk'üm diyene. Değerli arkadaşlarım, bu ruhu kimse öldüremez. Kimse bu ruhu susturamaz. Hiçbir kimsenin gücü de yetmez buna.
Değerli konuklar, değerli misafirler, sözlerime son verirken sizlerin de bulunduğu bu organizasyonda başta onur konuklarımız Profesör Doktor Ali Şehirlioğlu, Sayın, Sayın Genel Başkan Yardımcılarımız Suzan Küçüksaraç ve Ülkü Özkaya'ya ve Genel İdare Kurulu üyelerimize katılımlarından dolayı teşekkür ediyorum. Ayrıca bu süreçte, bu organizasyonda, güzel organizasyonda benimle birlikte emek veren il başkanımıza, il başkan yardımcılarımıza, kadın ve aileden sorumlu il başkanımıza, gençlik kolları ve il, gençlik kolları ve ilçe başkanlarımıza, yönetim kurulu üyelerimize, siz değerli konuklarımıza yürekten teşekkür ediyorum. Şeref verdiniz. Sağ olun, var olun. Ne mutlu Türk'üm diyene.